Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir sevgili koçlar. Efendim sizler için şöyle Eylül ayının sonuna kadar, otuz Eylül'e kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? Hepinizin istekleri var tabii ki. Efendim istekleriniz gerçekleşecek mi? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır. Yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Efendim bağlama yapılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizlere mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Sevgili koçların efendim istekleri gerçekleşiyor mu? Evet sevgili koçlar, akımınız yerinde. Biraz bazılarınız acemi şansına yakalanabilir Eylül ayı içerisinde. Acemi şansından dolayı işleri, bazı istekleri yolunda gitmeyebilir. Azınlığınız ama bazılarınıza da bıkkınlık gelmiş zaten, isteğime ulaşamıyorum diye bir bıkkınlık durumunuz söz konusu sevgili koçlar. Bazılarınız da teselli bulacak. Yani yüzde elliniz efendim isteğine kavuşacaksınız görüyorum. E, isteğiniz ne kadar yüzde yüz tam istediğinizi elde edemeseniz de yarısını elde edeceksiniz görüyorum sizi. Teselli arayanlar var, isteğini gerçekleştirmek için, isteklerine kavuşabilmek için efendim akımınız yerinde, gayet her şey yolunda gidiyor. Bir şekilde düşe kalka isteğinize kavuşacaksınız görüyorum. Bazılarınız tamamen artık usanmış, bıkmış bir halde isteğime, isteklerim bir türlü gerçekleşmedi diye bir bıkkın haldesiniz ama yardım elleri uzanacak size. Bazılarınız da kısıtlı tutuklu isteklerine ulaşamadığı için kısıtlı tutuklular artık Eylül sonrasında isteklerine kavuşma durumunuz var efendim. Bazılarınızın, tabii hepinize söylemiyorum. Teselli bulacaksınız. yüzde ellisi yolunda gidecek görüyorum. Sevgili koçlar, isteklerinize ulaşmanızın yüzde ellisi işleriniz yolunda gidecek görüyorum efendim. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.